Merhaba arkadaşlar, herkese iyi günler diliyorum. Bugün sizlerle çok amaçlı boyayla saksı boyama işlemi yapacağız. Benim evimde pembe bir saksım vardı. Çok amaçlı boyayı da kırtasiyelerde ve ahşap malzemeleri satılan yerlerde bulabilirsiniz. Benim evimde genellikle çok amaçlı boya sürekli bulunur. Çok amaçlı siyah boyayla pembe saksımı siyaha boyuyorum. Fırça yardımıyla her yerine sürüyorum bir güzelcene. Her yerine sürdükten sonra kurutma makinesiyle bir güzelce kurutuyorum. Bir gün bekleyebilirsiniz ama ben biraz sabırsızım. Evde olan taşlarımla silikon yardımıyla köşelerine yapıştırdım. Her yerine, çizgi olan her bölümüne güzelce taşlardan yapıştırdım. Evde de çok güzel, çok ve şık durdu. Sizin evinizde olan saksıları da çok amaçlı boyayla boyayabilirsiniz. Bu şekilde taşlarla süsledim. Çiçeğimin bazı yerleri kurudu ama zaman zaman canlanıyor. Yeni yapraklar geliyor. Maşallah deyin. Çok fazla bitki yetiştiremiyorum ama bunu bana komşum hediye etmişti. Pembeydi. Pembe koltuklarımın olduğu yerde kullanıyordum. Şu anda diğer odama koydum. Biraz pembe sırıttığı için siyaha boyamak istedim ve çok şık ve çok güzel oldu. Siz de deneyebilirsiniz. Kolay gelsin diyorum sizlere. Siz de deneyin mutlaka. Zaman çok güzel geçiyor bu şekilde. İyi günler diliyorum.